Tarihin derinliklerinden gelen kültürel mirasını günümüz değerleriyle buluşturmuş önemli Ege kentlerindendir Denizli. Girişimci ruhlu insanları ve kendi öz kaynaklarıyla bir sanayileşme mucizesi yaratan Denizli'de bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan firmamız, Denizli'nin yüz akı firmalarından biridir. on bir bin metrekaresi açık alan, yedi bin metrekaresi kapalı alan üzerine kurulu Yedex Tekstil, havlu ve bornoz imalatı yapmaktadır. Kaliteden ödün vermeyen bir anlayışla üretimini sürdüren firmamız, kuruluşundan bu yana yurt içi ve yurt dışı firmalara tekstil ürünleri tedarik etmektedir. Müşteri memnuniyetini ön planda tutan bir anlayıştan taviz vermeden gerçekleştirdiğimiz üretimlerde, hızımız ve kalitemizle birçok başarıya da imza atmış bulunmaktayız. iki bin beş yılından itibaren üretim yelpazesini hızla genişleten firmamız, çağın gerektirdiği teknolojiyi yakından takip ederek, yakından takip ederek gerekli yatırımları yapmaktadır. Yalnızca sipariş üzerine üretim yapan firmamız, havlu ve bornoz üretimi için her türlü siparişe cevap verebilecek kapasite ve kabiliyete sahiptir. Tesisimizin günlük iplik kullanımı on bin kilogramdır. İplikler haşıl bölümümüzde güçlendirilip dokuma bölümüne aktarılmaktadır. Haşıl bölümümüz günlük elli bin metre iplik çözmektedir. Bu ipliği kullanan dokuma salonumuzda günlük sekiz bin dört yüz kilogram havlu ve bornozluk kumaş elde edilmektedir. Dokuma salonumuz otuz adet armürlü Varmatex bin yüz elli bir S model, on iki adet Vamatex Leonardo tipi jumbo jakarlı tezgahtan oluşmaktadır. Dokuma tezgahlarımız jumbo özelliği sayesinde her türlü ebat ve deseni çalışabilmektedir. Teknolojinin her türlü nimetinden yararlandığımız dokuma salonunda mevcut otomasyon sistemiyle verimliliği ve anlık durumu yirmi dört saat kontrolümüz altında tutmaktayız. Sistem sayesinde meydana gelebilecek teknik bir sorun anında görülür. Makine mühendisleri önderliğindeki uzman teknisyenlerimizce soruna anında müdahale ederek sorun hızla giderilmektedir. Dokuma salonumuzda ortamın sıcaklığı ve nemini ayarlamak için üstün teknolojiye sahip bir klima sistemi kullanılmaktadır. Bu sayede ortamdaki pamuk tozu oluşumunu sıfıra indirerek personelimize sağlıklı bir çalışma ortamı yaratılmaktadır. Kalite kontrol bölümü. Müşteri talepleri doğrultusunda dokuma tezgahlarından çıkan ürünler kalite kontrol bölümünde titizlikle gözden geçirilmektedir. üç adet kalite kontrol makinesi ve günlük ortalama sekiz bin dört yüz kilogram havlu ve bornozluk kumaş denetimden geçmektedir. Kalite kontrol işleminden geçen kumaşlar etiketlenerek gerek konfeksiyona gerekse boyahaneye gönderilmektedir. Kurulduğu günden bu yana müşteri memnuniyetini ön planda tutan ve kaliteden ödün vermeyen bir anlayışla çalışmaya devam eden Yedex Tekstil, geleceğe emin ve güvenilir adımlarla ilerlemektedir. Siz hayal edin, gerisini bize bırakın.